Müdürüm, müdürüm. Minik Eller Toprağa Değiyor projemizle ilçemizdeki e, ilkokul öğrencilerimizden üçüncü sınıfa devam eden öğrencilerimize bir sera doğa sınıfı kurmak hedeflenmektedir. Ve bu sera doğa sınıfında öğrencilerimiz tarımsal faaliyetler gerçekleştirecekler, e, ürünler ekecekler ve e, bakımlarını yapacaklardır. Özellikle burada ata tohumu üzerinde çalışmalar yapılacaklardır.
Öğrencilerimize, gençlerimize e, burada tarımı, toprağı sevdirme adına e, onları buluşturmanın heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz.
Her geçen gün e, köyler boşalırken e, bir avuç e, denecek şekilde azalan e, çiftçilerimize belki bir altyapı oluşturacağız. E, Minik Eller Toprağa Değiyor projesi e, Ziraat Odası'nı hakikaten heyecanlandırdı.
Ünye'de sosyal projelerin artmasına vesile oluyoruz birlikte. Bunlardan bir tanesini de bugün burada hayata geçiriyoruz. Hakikaten tarımı sevdirmek, üretimi sevdirmek adına çocuk yaştan onları toprakla buluşturmak, toprağı onlara sevdirmek, bir tohumun ekildikten sonraki tüm süreçlerini izleyerek onun ürüne dönüştüğü anı çocuklarımıza yaşatmak adına böyle bir projeyi hayata geçirmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. İlçemizdeki bu yeni yetişen neslimize, gençlerimize, çocuklarımıza inşallah hayırlı bir hizmete vesile olur diyorum.
Bu tip alanları tesis ettiğimiz zaman çocuklar hem ihtiyaç olduğunda, tarımsal bir faaliyet ihtiyaç olduğunda bunu uygulayabilecek, hayata geçirebilecek bilgi ve pratik donanıma sahip olacaklar. Hem de gerçekten bizim önem projesinde, efendim bağımlılıkla mücadeleyle ilgili yaptığımız faaliyetlere pratik olarak işte bir katkı, o sorunun çözümünde çocukların önünü açacak bir fırsat ortaya koymuş oluyoruz. Bu projede e, çok önemsediğim bir konu da ata tohumlar dediğimiz o bölgenin bir nevi endemik, o yörede yetişen ve adaptasyonu olan tohumların hem gelecek nesillere aktarılması hem de korunması noktasında ve onlarla ne güzel neticeler elde edebileceğimizi bizzat çiftçimize göstermemiz noktasında bir fırsat verecektir.